Dün yapılan açıklamada Ali Koç Fenerbahçe'den alacağı olan üç milyar beş yüz küsür milyonluk rakamı camiadan istemediğine dair bir açıklama gelmişti ki zaten bunu sık sık kendisi de söylüyordu. Burada yiğidi öldür hakkını ver tarzında bir söz söylemek istiyorum çünkü bu devirde evlat, e, baba evladına, evlat babasına, kardeş kardeşe en ufak bir destek çıkmazken bir kişinin bir camiaya böyle büyük paraları bırakması gerçekten e, kolay bir durum değildir. Ama şunu da Ali Koç unutmamalı. İnsanlar size tam yedi yıl boyunca destek vermişti ve bu destek ki sekizinci senedeki seçimde de çok kötü bir zamanda ve Fenerbahçe'yi çok zor durumda bırakmanıza rağmen ucu ucuna kaybettiğiniz bir seçim vardı. İnsanlar size neden bu kadar çok destek olmuştu? İşte bu yüzden çok büyük bir paranız vardı. Fenerbahçe'ye bu yönden çok büyük katkılarınız sağlanacağını insanlar bildiği için zaten size bu kadar destek vermişti. Ee, Saadettin Saran sizin bu başarısızlıklarınızın onda birini yapmış olsa veyahut da Galatasaray'ın başındaki Dursun Özbek veyahut da Beşiktaş'ın başındaki Serdal Adalı bir de o kulüplerden başkan olabilirler veyahut da başkanlıklara adaylıklarını koyabilirim der. İnsanlar zaten size bu yüzden destek vermişti. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Mesela Fenerbahçe'ye bu bıraktığınız paralar haricinde Fenerbahçe e, bir önceki, yani sizden önceki başkan yönetiminden bu zamana kadar geldiğimizde Fenerbahçe e, ne durumda? İyi durumda mı? Kötü durumda mı? Bir de buna bakmak lazım ve Fenerbahçe mesela Aziz Yıldırım belki sizin kadar çok büyük paralar bırakmasa da Fenerbahçe gerçekten çok büyük servetler kapmış. Araziler, e, spor salonları, yani her şeyi yapmış bir kişiydi. Siz bu yönden Fenerbahçe'ye ne katabildiniz? Yani paranızın Fenerbahçe'ye ne katkısı oldu? Mesela sadece şu Jose Mourinho örneğine gelelim. Sadece Jose Mourinho bir yıl üç aylık bu süreçte yirmi milyon avro gibi bir para vermek durumunda Fenerbahçe kalmış durumda. Yüzlerce hatalı transferler yapılmış durumda. Peki bunların mesela en büyük sorumlusu kim diye sorsak siz çıkmaz mısınız? Bu kadar yanlışa, bu kadar yanlış harcanan paralara rağmen siz çıkıp da deseniz ki ben Fenerbahçe'deki alacaklarımı istiyorum deseniz insanların size karşı artık bir saygısı kalır mı? İnsanların size yaklaşımı nasıl olabilir? Bir de bunu düşünmeniz lazım. Eğer ki aradan üç yıl beş yıl geçtikten sonra siz bu kadar kötü bir performans göstermenize rağmen tekrardan başkanlık adaylığını koysanız kazanabilme ihtimaliniz var. Bu da e, bu yaptığınız cömertliklerin sayesinde olacak bir durumdur. Eğer ki siz Fenerbahçe'den alacaklarınızı talep edersiniz, işte o zaman Fenerbahçe camiasının bence size kapıları tamamen kapanırdı. Bence siz de bunun farkındasınız. O yüzden e, gerçekten çok büyük bir miktar. Bu para bırakılacak bir para değil. Burada hak veriyorum ama sizin de yaptığınız hatalardan dolayı Fenerbahçe'nin de yani çok ama çok büyük paraların da kaybı olduğunu e, görmek gerekiyor diye ben düşünüyorum.